Merhaba arkadaşlar, ben Tarık.
Ben Ramazan.
Bugün neredeyiz? Bugün Bursa'nın Ertuğrulkent semtindeyiz. Bugün neredeyiz, ne yapıyoruz diye önce Ramazan bize bilgi versin.
Bugün Narkoz Paket Büfe'ye geldik. Buranın ürünlerini deneyeceğiz. Bayağı memnunlar.
Buyurun bir bakalım önce. Evet, Narkoz Paket Büfe'nin işletmecisi Emre Bey ile birlikteyiz şu an. Ee, aslında burayı paket büfeden çok e, bence ürünler var. Ürün yelpazesi çok geniş.
Evet, çok geniş.
Yani ismi e, biraz az kalmış gibi görünüyor. Gerçi gereken bilgi Emre Bey bize verecektir bu konuda. Ürünlerle ilgili. Emre Bey, neler yapıyorsunuz büfenizde?
Şimdi burası aparatif büfe olarak görünse de e, kahvaltı tabağından tutun hamburgerine, aparatif çeşitlerinin hepsi tosttur, kumrudur, çiğ börektir. Bunların hepsi zaten var. Onun dışında mesela sabahları çorba çıkartıyoruz. İki çeşit.
Evet.
Hepsi e, el yapımı ve özellikle hijyen konusunda çok dikkat ettiğimiz ürünler. E, mesela Bursa yöresinde e, kelle paça olsun, işkembe olsun, bunların hepsi beyaz bir sos içerisine sadece malzemeleri atarak yaptıkları bir şey. Ama biz bunu mesela özellikle kemik suyunda yapıyoruz.
Evet, evet.
E, ve bayağı da rağbet görüyor. Az yapıyoruz, zaten öğle vaktine kadar bitiyor. Onun dışında mesela mantımız var, diğer yemeklerimiz var, sarmamız var. Günlük çıkarttığımız yemeklerimiz de oluyor. Ee, sıcak sıcak. Ee, gelen müşterilerimiz memnun. Biz de talepten memnunuz. Ee, böyle yani. Sadece fırınımız yok. Fırın ürünleri, lahmacundur, o tarz şeyler yok.
Evet.
Onun dışında ızgara var. Her şey var.
Yani bir büfenin üstünde bir işletme gibi duruyor burası.
Tabii tabii. Tabii ki.
Ee, peki bu e, ilik suyuna kelle paça kimin fikriydi?
Ee,
Nereden çıktı?
e, şimdi benim memleket Kayseri ama bir tarafta Adana. Şimdi biz geliyoruz buralarda, anne tarafı Adana'da.
Evet.
Gel, geldiğimizde Bursa'da mesela bir çorba içeceğiz. E, gidiyoruz biraz önce söylediğim gibi beyaz bir sosun içerisine işkembeyi alıyor. Alın size işkembe veya kelle paça koyuyor. Alın size kelle paça. E dedik bari e, bizim memlekette nasıl yapılıyorsa bu. Çünkü içemiyoruz yani.
Evet.
Düzgün bir çorbacı mesela bulamıyoruz. E nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyorsa o şekilde yapalım. E dedik bari kolajen noktasında da ki şu dönemde zaten korona var. İnsanlar e, vitamin e, takviyeleri alıyor.
Evet, evet, evet.
Bunu doğal bir şekilde giderebilmek için dedik ki kemik suyuna yapalım bunu. İliği karışsın içerisine.
Evet.
Vitamini, B vitamini, diğer vitaminleri bol bol olsun, sağlıklı olsun diye biz bu şekilde düşündük.
Sağlık için gayet faydalı, evet.
E, çok da güzel oldu. Çok da seviliyor işin açıkçası. E, talepten de memnunuz. Bu şekilde düşünceyle böyle başladık çorba işine.
Şimdi ben bu e, kelle paça üzerinde durmak istiyorum özellikle. Yani e, ev yapımı olduğunu duyduk bunun.
Tabii ki ev yapımı. İşkembe de aynı şekilde kemik suyundan yapıyoruz.
Evet.
İşkembeyi de kelle paçayı da kemik suyundan yapıyoruz. El yapımı bunların hepsi.
Tabii bu günlük olduğu için e, taze taze insanlar bunu tüketebiliyorlar.
Tabii ki. Tabii ki taze taze. Aynen öyle. Taze taze tüketiyorlar. Zaten ertesi güne kalınca tadı da olmuyor.
Evet, evet.
Güzel de olmuyor.
Ee, biz de az yapıyoruz ama öz yapıyoruz işin açıkçası.
Peki müşterilerinizin talepleri ne doğrultuda? Yani ürünlerinizden e, çok rağbet gören, tüketilen.
Şimdi biz burayı aparatif büfe olarak açtık ilk başta ama aparatifin üzerine de bu tarz yemekler koydukça şimdi mesela bazlama tostumuza e, herkes seviyor. Kendi usulümüzce kumru yaptık, İzmir'in kumru ama mesela biz ona dedim ya memleket Kayseri, içerisine pastırma da koyuyoruz.
Evet. Evet. Pas, pastırmalarınız e, Kayseri'den mi geliyor?
Ee, bizim her şeyimiz Kayseri'den geliyor.
Çok güzel.
Pastırmamız, sucuğumuz, sadece kaşarımızı buradan alıyoruz.
Evet.
Onun dışında e, mesela kavurmamız, bazlama tostta kavurma da koyuyoruz. Kavurmamızı da Rize'den getirtiyoruz.
Oo, çok güzel. Peki biz e, ne tüketelim Ramazan? Ne diyorsun bu konuda?
Ee, açıkçası Kayseri olduğu için ben bir mantı, mantı denemeyi düşünüyorum.
Evet. Şimdi açıkçası ben de e, kelle paçayı merak ettim. Bir de şunu e, duydum ben. E, bazlama tost, kavurmalı bazlama tost.
Evet.
Bunu duydum.
Evet.
E, zaten burayı tercih ederken e, bu ön plandaydı bizim için ama işkembe ayrı bir yer. Yani onu e, sonraki aşamalarda hani duymamıştık. Bunu bir deneyelim.
İşkembeyi de denetiriz.
Ramazan, ne diyorsun bu konuda?
Olur abi, aynen deneyelim.
Evet, Emre Bey, bize o zaman yardımcı olun. Bakalım neler yapıyorsunuz, nasıl hazırlıyorsunuz, müşterileriniz gelince nasıl sunuyorsunuz bir görelim onu.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki gösteririz. Tabii ki.
Biz sizi mutfağınızda baş başa bırakalım.
Teşekkür ederim.
Tamam, Ramazan Bey de size eşlik etsin.
Tabii.
Başlıyor.
Şu anda sucuklu kavurmalı kaşarlı bazlama tost yapacağız. Emre Bey, bize anlatır mısınız nasıl işlemleri yapacaksınız?
Ee, Daha önce de söylediğim gibi zaten sucuklarımız ve diğer ürünlerimiz e, Kayseri'den geliyor. Özellikle kendi evimizde Kayseri'de ne kullanıyorsak burada da onu kullanmaya dikkat ediyoruz. Tamamen yüzde yüz dana etidir sucuklarımız. Kesinlikle herhangi bir katkı maddesi yoktur. Kavurmamız zaten Rize'den geliyor. Onun dışında dediğim sadece kaşarı buradan e, temin ediyoruz. Çünkü Bursa biliyorsunuz süt ürünleriyle de meşhur bir yer. Ee, onun dışında anlatabileceğim birazdan yapılışını göstereyim size. Sucuklarımızı bu şekilde dizdikten sonra üzerine e, kavurmamızı da atıyoruz. Tost makinesine koyduğumuzda hem kavurmanın hem de sucuğun tadı ve lezzeti, yağı özellikle içerisine geçsin diye bu şekilde şimdi koyacağız.
Şu anda bile sucuğun çok güzel bir kokusu geldi burnuma.
Tadını da göreceksiniz inşallah birazdan.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Sucuk da Kayseri'den geliyor demiştiniz değil mi?
Tabii ki sucuk, pastırma, bunların hepsi Kayseri'den. Kavurmamız sadece Rize'den geliyor.
Baharatları isteğe göre mi atıyorsunuz yoksa?
Genelde e, kekiği atıyoruz ama acı isteyen olursa tabii ki acısını da, karabiberini de, diğerlerini de atıyoruz.
Şöyle baharatları çekebilirim.
Tostumuzda da mutlaka gördüğünüz gibi tereyağıdır. Margarin falan kesinlikle kullanmıyoruz. Zaten e, dükkanımızda tereyağı ve zeytinyağı dışında herhangi bir ürün kullanmıyoruz.
Bu konuda kaliteden ödün vermediğiniz için biz teşekkür ediyoruz size. Gerçekten bugünlerde böyle iyi malzeme kullanan yerleri bulmak çok zor.
Müşterileriniz daha çok neyi tercih ediyor Emre Bey?
Genelde dediğim gibi bazlama tostumuz, çorba çeşitlerimiz yoğun olarak. Sabahları zaten bazen saat onu bile bulmuyor, çorbamız bitiyor. Daha sonrasında aparatif ürünlerimizin hepsi de lezzetli. Zaten mesela hamburgeri de biz hamburger de yapıyoruz ama her şeyi yine el yapımı. Köftesini de kendimiz yoğuruyoruz. Her şeyini kendimiz el yapımı yapıyoruz. Yanında verdiğimiz patatesi de özellikle hazır kullanmıyoruz. Kendimiz o anında doğruyoruz. O şekilde kızartıyoruz. Yani anne patatesi diyorlar Bursa'da.
Oo.
Anne patatesi oluyor gerçekten. Lezzeti de harika oluyor. Müşteriler de çok memnun kalıyor.
Güzel kokular gelmeye başladı. Şu an sucuğun yağı ekmeğe kendini bırakmış bir durumda. Abi istersen ver ben yakın çekim alayım.
Buyurun.
Şu an hazırladığınız ekmeğin üst kısmı için değil mi?
Evet.
Bunun üstüne kekik, sadece kekik mi atıyorsunuz?
Kekik, birazcık da pul biber. Acı istemeyenlere hiç atmıyoruz. Sizin memleketler şimdi Adana, Diyarbakır olduğu için <laughs> acı seversiniz diye düşünüyorum.
Tabii ki acısız olmaz.
Birazcık da tuz atacağım.
Yani ben tostta özellikle kekiğin çok yakıştığını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Ramazan?
Yani bence de kekik çok yakışıyor. Çünkü ben evde yaparken de kekiksiz asla yapmam.
Evet, şu an kapağı da geldi galiba.
Evet.
Süper.
Evet, tereyağımızı da hem kenarları.
Of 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 of, çok güzel kokular geliyor. Yemek için sabırsızlanıyorum şu anda.
Mekanımız e, butik güzel bir büfe. Yani üst katı da var galiba.
Üst katımız da var. Üst katımız da var ama kullanıma şu anda açmadık.
Mekanı şöyle göstereyim.
Evet.
Kışın açacağız inşallah orayı. Daha çok dışarıya müşterilerimizi buraya alıyoruz. Dışarı tarafta masalarımız var. Or- oralara alıyoruz. Zaten bu...
Soslarınız bunlar galiba.
Evet.
Şunları çekeyim.
Onları da kaliteli kullanmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Gördüğüm kadarıyla hijyen kuralları da gayet üst safhada büfemizde.
Evet.
Evet. Yani bu zorlu bir süreç. İnşallah kısa sürede bunu atlatırız.
Evet, bu korona süreci e, esnafı bayağı etkiledi.
İnsanlar da. Evet, evet.
Yeni bir hayata geçtik. Biz de o hayata bu şekilde adapte olmaya çalışıyoruz.
Adapte olmaya çalışıyorsunuz, doğru. Evet, evet. Ramazan gel buraya, gel bakalım.
Şu an çok güzel bir görüntü var.
Birazdan kaşarımız eriyince dışarı doğru da çıkmaya başlayacak.
Evet.
Tekrar mı tereyağı sürüyoruz?
Evet, tekrar tereyağını sürüyoruz. Kenarları kıtır kıtır olsun diye.
Malzememiz gayet bol.
Şöyle bir şu an parçalayabilirsiniz.
Evet, kaşarı görüyorsunuz değil mi Ramazan Bey?
Sucuk bile dağılmış.
Evet.
Malzemesi o kadar bol ki.
Ellerinize sağlık. Yani tercih sırasında bu ürünümüz kaçıncı sırada Emre Bey?
İlk üçe giriyor.
Giriyor değil mi?
Evet.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Girmesi gerekiyor bence.
Ya sizin midyeyi de çok methetmişler duydum da galiba bugün yapmıyorsunuz.
Sosumuzu da bırakacağız.
Onların özel günleri mi oluyor yoksa?
Özel günleri yok ama şöyle midye güzel olmayınca biz de yapmıyoruz işin açıkçası. Yani kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz. Güzel olmayınca bir standartımız olsun, o şekilde olsun istiyoruz.
Evet, güzel.
O zaman da yapmıyoruz.
Ee, çorbalar galiba bir gün işkembe çorbası, bir gün kelle paça diye mi e, geliyor Emre Bey?
Evet, bir gün kelle paça, bir gün işkembe.
Evet.
Onun yanında tabii sakatat olduğu için çoğu insan, yani bazı insanlar sevmiyor. Mercimek istiyor, yayla oluyor. Yanına da mutlaka mercimek, yayla, ezogelin mutlaka bir tane daha çorba çeşidi çıkartıyoruz.
Evet. Güzel. Ellerinize sağlık. Şimdi biz e, Ramazan, e, tost gayet iyi görünüyor. Bence beklemeyelim.
Evet.
E, tostumuzla
Evet.
Sıcak sıcak yiyelim aynen.
beraber, evet, sıcak sıcak yiyelim. Tostumuzla beraber e, sonrasında işkembeyle bu Kayseri'den gelen <laughs> evet, Emre Bey'in ailesine ait galiba değil mi bu
Mantı ile yiyelim.
Evet, evet.
ürün?
Teyzem yapıyor onu da.
Evet, e, aile ürününü bence tadalım Ramazan.
Aynen.
E, sabırsızlıkla bekliyorum çünkü.
Evet, şu an kokular çok güzel gelmeye başladı.
Tamam. Evet.
Biz
Afiyet olsun.
Evet, geçelim istersen.
tadıma geçelim.
Hı, sağ olun.
Şöyle bırakayım.
Şu bıraktığınız sos içeriğinde neler vardır Emre Bey?
Onun içerisinde e, közlenmiş patlıcan var, e, kırmızı biber var, e, salça var. O özel bir karışımımız bizim. Çok acılı değil ama muhteşem bir lezzet katıyor.
Anladım. Teşekkürler. Biz yemeğe geçelim. Şimdi tostun tadına bakacağım. Sosun tadına da farklı bir zamanda bakacağım. Aynı anda tadları karışmasın diye. Tost gerçekten sıcacık. Gerçekten lezzetli. İçindeki bütün malzemelerin tadı ayrı ayrı geliyor. Özellikle şunu belirtmeliyim ki sucuğun tadı çok çok güzel ve baskın olmuş. Şimdi sosun tadına bakacağım. Sosun tadı da çok güzel, güzel bir e, köz patlıcanı tadı geliyor. Yemeğe devam edeceğim ben.
Evet, mantılar geldi. Emre Bey.
İşkembemiz.
Bu da işkembe çorbamız. Emre Bey, buraya ulaşmak isteyenler e, nasıl gelebilirler acaba?
Buraya ulaşmak isteyenler hemen Dört Çelik Çocuk Hastanesi'nin arkasındayız. Dört Çelik Çocuk Hastanesi'nin e, otopark acil girişinden tam arka köşesine düşüyor.
Evet.
Karşımızda Busmeyin Ertuğrul kursu var.
Evet.
Zaten bu ikisinin konum olarak bilenler çok rahat bir şekilde ulaşabilirler.
Instagram sayfanız var mı?
Instagram sayfamız var.
Nedir acaba?
Narkoz Paket Büfe diye çıkıyor zaten.
Narkoz paket. Evet.
Ee, bu şekilde zaten telefon numaralarımız da var. Onları da size veririz.
Evet. Fiyatlar için e, ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlarımızı makul tutmaya çalışıyoruz biz.
Evet.
Ee, zaten e, siz de görmüşsünüzdür menüdeki fiyatlarımızı.
Evet. Menüye bakmıştık yine de bir.
E, Kayseri mantısını mesela porsiyonunu dört yüz grama falan denk geliyor.
Evet. Dolu dolu bir tabak arkadaşlar, görüyorsunuz.
Doyacaksınız, evet.
Kayseri mantımız.
Yani bunu yiyip de doymadım diye kalkan bir kişiyi görmedim.
Evet, evet, evet.
Çoğu insan çok koyuyorsunuz diye hatta serzenişte bulunuyorlar.
Evet. Nedir bunun fiyatı Emre Bey?
Aa, yirmi iki lira onun fiyatı.
Bence gayet uygun fiyat açısından. İşkembe çorbanızın?
İşkembe çorbamızın fiyatı da on iki buçuk lira. Kemik suyundan yapılıyor.
Yani o da gayet uygun, o da gayet uygun.
Tost çeşitlerinizin fiyatı?
Diğer tost çeşitlerimiz de mesela onların fiyatları, e, karışık tostumuz on lira.
Evet.
Kaşarlı tostumuz sekiz lira.
Kavurmalı tost biraz önce yedim.
Bazlama tostumuz on sekiz lira fiyatı.
Bence çok iyi yani. Ee, bir yiyelim Emre Bey, sonra tekrar bir değerlendirme yapacağız.
Afiyet olsun.
Görüşeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ramazan Bey, buyurun sizi de alalım. Tercihimi mantıdan yana kullanıyorum ben. Sen de işkembe çorbasını tadacaksın. Önce bir bakalım. Şöyle mantı. Yoğurdumuz e, sarımsaklı mı?
Evet.
Sarımsaklı. Üzerinde de galiba kekik ve nane var.
Tereyağı var.
Tereyağı var. Bakıyorum.
İşkembe çorbasını bayağı beğendim. Güzel yani.
Evet. Ben de mantıya geçer not veriyorum. Ayrıca e, küçüklükleri çok iyi. Yani hani hep şu şey vardır. İşte bir e, yemek kaşığına kaç tane mantı sığar diye. Bu bayağı sığacak gibi duruyor. İçindeki eti de ben beğendim. E, gayet dişe geliyor. Yani lezzet açısından bence çok iyi. Fiyatı da gayet makul.
Kayseri mantısının Kayseri mantısının özelliği zaten Tarık Bey küçük olmasıdır.
Evet, evet.
Yani.
Teşekkür ederim. Teyzenizin de eline sağlık bu arada. Emre Bey teyzenin yapmıştı.
Evet. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar narkoz paket büfenin lezzetlerinden tattık. Ee, fiyat performans açısından ben çok beğendim. Ee, sözü Ramazan'a bırakmak istiyorum.
Ee, ben de çok beğendim. Özellikle işkembe çorbasını e, sarımsaksız olarak servis ediyorlar ama ben sarımsak eklettim ve tadı gerçekten harika oldu. Bursa'da içtiğim en güzel işkembe çorbası diyebilirim. Ee, mantının tadına bakmadım. Daha önce yediğim için biliyorum. Çok güzel bir mantı. Tarık abi sen neler söylersin?
Hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.